Dizilerin hepsini sevdik ama birine gerçekten tutulduk. Hatta vurulduk. Bildiniz sevgili seyirciler. Dallas. Dallas tüm Türkiye'de gerçekten fenomen olmuş tek diziydi. Her bölümü ertesi gün mutlaka konuşulurdu. Gördün mü kız? Suel'in nasıl sarhoştu gene? Ay öyle deme, çok acıyorum ben ona, ne yapsın kadıncağız o ciğerle?
Gelirse gelsin. Bıktım artık o ceyar kılıklı heriften.
Dallas günü misafir kabul etmezdik mesela. Üstelik bir de televizyonu renkli olan ahbaplara gitmeye çalışırdık. Hayatımızı değiştirmişti. Dallas'la beraber selamlarımız bile değişti. Kalabalık bir ortama mı girildi? Cümleten hayırlı akşamlar, nasılsınız denmezdi. Dallas selam verilirdi. Anne, baba, kayınço, baldız. Şöyle konuşanlar bile vardı. Kendine bir viski alasan ya da kendini evinde hisset şöyle. Dallas çocukları bile etkilemişti. Şöyle bir kız tekerlemesi hatırlıyorum. Çantamı attım koluma, çıktım Dallas yoluna. Ben babayı beklerken ciğer girdi koluma. Dallas dizisi petrol zengini Ewing ailesinin maceralarını anlatırdı. İyi kalpli anne Bayan Eli ve kovboy baba bir yana, dizinin esas adamı onların büyük oğluydu. Herkesin nefret edip bela okuduğu, gelmiş geçmiş en unutulmaz kötü insan J.R.
Oh! Şahsiyetli kız bir kere. Anladı bunun ne ceyar olduğunu.
J.R'ın kardeşi Kıvırcık Baba ise dizinin iyi adamıydı. O zamanlar anlamadığımız şuydu. İnsan kardeşine bile kötülük yapabilir mi?
And as long as I'm running this company, Bobby, that's the way it's gonna stay.
J.R. mutsuz ve alkolik Sue Ellen'la evliydi.
Ben de Suelen gibi alkolik oldum.
Bobby de düşman Barnes ailesinin kızı Pamela ile. Bir de samanlığı mesken tutmuş fındık kurdu torun Lucy vardı.
Tabi 80'lerin en büyük esrarını da unutmamak lazım. JR'ı kim vurdu?
JR vuruluyor. Zannedersem eşi tarafından mı vuruldu? Pamela tarafından vuruldu galiba.
Dizinin son bölümü ülkemizde ana haber bültenlerine bile girmişti.
Pamela. Pamela sempatikti. Ben de gençtim. Hoşuma <laughs> gidiyordu tavırları.
Tabii ki Bobby'ydi.
Bir Dallas, bir Dallas olmuş.